Kızım. Al. Paşa. Kızım. Al. Üç büyük. Evet. Raşa. Amerikan Staff. Paşa da babası Amerikan Staff. Annesi Dogo Arjantin. Bu benim kızım. O da Ayaz. Sivas Kangalı. Oğlum. Benim yaramaz hırçın oğlum. Değil mi kızım? Raşa demin göle girdi, o yüzden sırılsıklam. Ayaz. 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 Oğlum. Yürü oğlum. İki aylık Ayaz. Tam iki aylık şu an. Oh. Şurada göl var. Gölün kenarına bilerek getirmiyorum ki bir daha girmesinler diye. Yağmur yağıyor, yerlerine bağladım ama. Gel oğlum. Gel kızım bana gel. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Çok ıslaksın kızım, çok. Evet, Raşa'da çevreye kokular yayıyor kızansama döneminde. Köpekler etrafımıza doluşuyor o yüzden. Bu tarafta göl var işte, göle giriyorlar o zaman da. Gel. <laughs> Kapışıyorlar da. Bunlar böyle bu ara Raşa gergin. Oyunları biraz daha sert geçiyor. Ufaklık onlara yetişmeye çalışıyor işte arkadan. Büyüyorlar.
Gel oğlum sen. Gel benim yanıma gel. O hınzırlar kim bilir nereye gitti. Ne? Gel oğlum sen gel. Gel bana sen gel Pufi. Ay, burada da yoklar. Ha bunlar yine gölün oraya gitmişler. Oğlum. Paşa. Hani oğlum o? Kim oğlum o? Kim oğlum o? Paşa. Kim oğlum o? Kim oğlum o? Kim oğlum o? Hey! Gel gel. Tamam gel. Hayır. Gel oğlum gel. Karşıda köpek sesleri var. Onlara tepki gösteriyorlar da. Gel. Oo. Sen gelebilecek misin oradan tıfıl? Hareket etmeyi pek sevmezsin ama helal olsun, indin aşağı yuvarlana yuvarlana. Kızım. Şşt, lan. Hayır. Gel. Ya yine suya girdiler. Ya niye giriyorsunuz oğlum suya ya? Şşt. Lan demin titriyorsun diye ben seni buraları yürü...
Bak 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 nasıl yürüyor, yüzüyor ya. Kızım buraya gel. Nereye gidiyor? <laughs> Aldı başını gidiyor. Gel buraya. Daha dur, daha yaz gelmedi kızım. Niye böylesin sen? Şuraya bak ya, nasıl yüzüyor ya. He, sen de gir tam olsun. Gel buraya. Tıfıl seni. Hayır gel. Kızım ben seni nasıl ısıtacağım ya? Sen durmadan suya giriyorsun ya. Bağlayınca da titremeye başlıyorsun. E ben bütün gün senin peşinde mi gezeceğim böyle yağmurlu havada?